Herkese merhabalar. Alkapıda yemek tariflerine hoş geldiniz. Şimdi sizinle patatesli bir et tarifi vereceğim. Burada kuzu eti kullanıyoruz. Bu kuzu eti pirzolanın uç kısmından elde ediliyor. Gayet uygun fiyatlı ama inanılmaz lezzetli bir kuzu eti. bir buçuk kilo kadar var burada. Yaklaşık bir kilo kadar da patatesim var. Baby patates kullanıyorum. Bunların kabuklarını güzelce yıkadım ve bu şekle getirdim. İçerisinde üç dört diş kadar sarımsak, tuz, kırmızı toz biber, karabiber, bir miktar da zeytinyağı var. Başka hiçbir şey yok. Sadece görev burada fırına kalıyor. Bunların hepsini hazırlayıp fırına vereceğim. Şöyle etleri yağlı kağıt serilmiş bir fırın tepsisinin üzerine bırakıyorum. Bu şekilde. Böyle yaymamın nedeni güzel bir şekilde tuzlayabilmem için. Böylelikle çok daha rahat tuzlayacaksınız. Tuz. Bütün yüzeylere tuzun değdiğinden emin olalım. Etlerin arka tarafını çeviriyorum. Yine aynı şekilde tuzluyorum. Sarımsak, kırmızı toz biber, karabiber, üç dört yemek kaşığı zeytinyağı. Güzelce karıştırıyoruz. Etrafına patatesleri diziyorum. Kuzular muhteşem şekilde hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yirmi beş otuz dakika kadar pişecek. Mutfak çok güzel kokmaya başladı. Ben şimdi fırından kuzuları çıkartıyorum. Şöyle tabağımın üzerine birkaç adet patates bırakıyorum. Bu arada patateslerinizin pişip pişmediğini bir çatalla kontrol edebilirsiniz. Eğer çatal rahatça giriyorsa patatesler pişmiştir. Kuzuları da gördüğünüz gibi kemikten ayrılmaya başlamış, yani muhteşem pişmiş.
Bu şekilde servis ediyorum. Fırında kuzumuz hazır. Herkese afiyet olsun.